Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ekibimiz çok kalabalık. İsimsiz arkada çalışan birçok arkadaşlarımız var. Kahramanlarımız var. Yine onlardan biri olan Leylek TV magazin muhabirimizi Metin Şenkala'yı programımıza tekrar bağlayacağız. Evet Hamdi, bağla. Bağla Hamdi.
Vay Zeki Bey, çok şık görünüyorsunuz. Yoksa havada bir aşk kapışını var.
Abi bizim çalışanlar işe niye bu kadar kendini kaptırıyor ya? Abi niye magazin sunuyorsun gibi yapıyorum? Ben ünlü müyüm ya? Bana ünlü gibi davranıyorsun. Şu evle işi bir ayırın be kardeşim ya. Bu ne abi ya? Hala mı? Şu şeyden, havadan bir çıkın abi ya. İşe mi çok kaptırıyorsunuz kendinizi, anlamadım ki. Evet Metin, ne var bugün bize anlatacağım?
Cem Yılmaz'ın kedisiyle Sezen Aksu'nun kedisi arasında aşk söylentilerinin üstünde kendileriyle yaptığımız diyalogta düşük frekansta iki kere miyav sesiyle tepki verdiler. Bu tepkinin ne anlama geldiğine dair çalışmalarımız sürüyor. Magazin dünyasından şimdilik anlatacaklarımız bu kadar Zeki.
Ya abi bu nasıl bir haberdir ya? Metin gözünü seveyim ya. Abi magazin muhabirliği nedir abi ya? Bizim kanala ne alakası var abi? Ya yönetime vallahi söyleyeceğim abi, bizim böyle bir şeye ihtiyacımız yok Metin. İşsiz kalacaksın yani. Bu böyle haber mi olur ya? Onun kedisiymiş, bunun kedisiyle aşk yaşıyormuş. Abi ne bu ya? Allah Allah.